Günaydın. Aile evine geldim. Dişlerimi fırçaladım. Şimdi yüzümü yıkayacağım, giyineceğim ve kahvaltı edeceğiz. Şimdi üstüme bunları giydim. Kahvaltı yapacağız. Şimdi hazırım. Birazdan çıkacağız. Bu da ablamın odası. Gitmeden bir şeyler alacağım. Böyle. Bu da çok güzel parfümleri var.
Ben sana maskelerimi göstereceğim.
Şunu çok beğendim. Evet gördüm. Ay. <laughs> Baksanıza. Ben şunlardan almak istiyorum bir tane. Şeyin.
Bak indirimde buldum.
Şimdi yola çıktık.
You guys could throw your gum outside or something. I don't want that gum inside my car.
Starbucks'a geldik. Starbucks aldık. Birazdan yola çıkacağız. Şimdi böyle bir yerde yemek yemeye geldik. Buranın bayağı popüler bir yer. Şimdi böyle pizzalar geldi. Bunu taş fırında yapıyorlarmış.
Ne oldu?
Çok güzel. Şimdi yemek yerinden çıktık.
High school, home of the Bears.
I should work here.
Böyle. Şimdi White Sand'lere gideceğiz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
<laughs> Abla vlogum.
Ha?
Ahiret yolculuğu.
On
Ha, yapalım
<laughs>
jumping to hell.
mı? Ahiret Express.
Şimdi geldik. Burada böyle ne hediye dükkanı gibi bir şey var.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen.
Buradan böyle kum tepeleri var burada. Kum tepelerinden kayıyorsun böyle. Burada da o kaymak için şeyleri kiralayabiliyorsun. Birazdan tepelere gideceğiz. Orayı da gösteririm.
Kanalımıza like atıp
Şimdi gidiyoruz böyle. Giriş yapacağız buraya. Böyle arabanın bagajı oturdular.
kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
<laughs> Böyle gidiyoruz.
Abone olun.
Polis durdurdu bizi.
Yalnız eğlenirken çekiyorduk, sonra şunu polis durdurdu.
Bagaj açık gidiyoruz diye. Polis ceza verecek galiba.
Çok böyle evet.
Büyük ihtimal.
Şimdi geldik. 2 tane ceza yedik.
Ben yolun ortasını bıraktılar.
Let's go over there.
O yüzden babam bizi bıraktı. Diğer arabayı almamızı söylediler. Şimdi annemler oraya gidiyor. Biz de kaymayacağız. <laughs> Böyle çok güzel.
Böyle. Çok iyi. Şimdi gün batımına geldik. Böyle. Çok güzel.
Ahmet.
Şimdi geldik. Burası böyle. Çok güzel. <laughs> Böyle. Çok güzel bir yer. Gün batımı böyle. Akşam döneriz büyük ihtimal. Her yerim kum oldu. Şimdi eve geldik. Dinliyoruz. Şimdi eve geldik. Yemeğimizi yedik. <laughs>
Geri dönüşte çekiyor şu an.
Videoları izledik. <laughs>